Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi e, görüntüleme sistemlerinden V L F sistem olan e, Marduk A Z modelinin çekimlerini göreceksiniz. Önce cihaz ayarlarını bir görelim. Ondan sonra çekimlere devam edeceğiz. Yaklaştıralım kamerayı istersen. Bir frekans ayarı yapalım önce bir. Marduk A Z M sistem bu. sekiz metreye kadar net on iki metreye kadar tespitler yapabiliyor. Önce çekeceğimiz alanda frekans ayarını yapacağız. Sen ekranı gösterebilirsin. Evet. Kaç ayarlı şu?
yirmi beş, yirmi beş nokta sıfır dokuz en çok kalkan.
Tamam. yirmi beş nokta sıfır dokuz ayarlayalım.
Üzerine tıkladığımız zaman frekansımızı seçmiş olduk.
Tıkladığın zaman evet.
Daha sonra e, gain ayarları ve offset ayarları otomatikte. Filtreleme dokuzda. Burada dikkat etmemiz gereken point, yani ileriye vuruş sayımız. Şu an onu da on olarak mesafemize göre ayarladık.
on olarak ayarladık.
Daha sonra exit tuşuna basarak çıkış yapacağız ve çekimi hazır hale geleceğiz. Şu an çekime hazırız.
Evet. Tamam. Tam başlama noktası zaten şu bulunduğu yer. Hemen ön tarafından başlıyorsun.
Evet.
Şuradan programı da açalım.
Program şöyle. Hafızamız var aslında. Evet diyelim buna.
Şu ekranı da gösterebilirsin bilgisayarın. Çünkü bir şey göreceğiz. İlk defa programı. Şuradan yönlendirirsin.
Pek ışıktan belli olmuyor ama.
Yani güneş ışığında biraz sıkıntı yaşıyoruz tabii. Ekran gözükmüyor. Evet. Önce program ve yazılımımızı açalım tekrar. Evet. Şu anda yazılımı açtık.
Bluetooth bağlantısını yapalım.
Bluetooth bağlantısını da yapalım. Bluetooth'umuz burada. Cihazımızda yedi hafıza var.
Bağlan diyelim abi.
Şu anda com üç üzerinden bağlanıyoruz.
Evet. Tam yandaki bağlan ikonuna basalım.
Bağlan dedik.
He, şey, e, nokta sayımızı da on yapalım oradan.
Noktası şunu şunu.
Aha, evet.
Şunu ona ayarlayalım, yükseltelim.
Evet.
ona yükselttik.
Şimdi bağlan diyelim.
Şurası da noktalama arası bir metrelik profil aralığı. Bu da birde kalıyor.
bire bir, onlar birde kalıyor. Tabi düşürebiliyoruz onu ama sağlıklısı bir olması daha iyi.
Şu anda kolu bastık.
Evet.
Evet, heh, şimdi aldı.
Tamam, bağlandı. Ses de geldi zaten.
Tamam, bağlandı. Ses de geldi.
Şu anda çekime başladık.
Devam edelim. Orada bir frekans gösterebilirsin. Tamam, aynen devam edelim. Oradan başlayalım.
Görüntülemeye başladı.
Şöyle yandan çekersen daha iyi olur gibi geliyor. Evet. Son iki. Bir tane daha. Evet, tamam. Ee, herhangi bir yere basabiliriz başka. Yok, gerek yok. Tamam, hemen gel aşağıya. Bir adım aşağıya gel. Evet. Evet, aynen öyle gel. Devam et şöyle.
Evet. yedi,
Son iki.
sekiz oldu galiba.
Evet.
Tamam. dokuz. Gel. Çok gitme zaten. Gel aşağıya.
dokuz mu oldu orada?
dokuz gözüküyor.
Tamam, burada tamamlıyorum bir dakika. Tamam. on oldu.
Tamam. Gel aşağıya hemen şuradan.
Son vuruş oradan yapıyorum.
Çok, çok ileri gitme. Şuradan başlayalım.
Buradan başlıyorum.
Gel. Bu şekilde gel. Bir. Karıncaları da ezmeyelim mümkün olduğunca.
on. Alayım mı?
Bir tane daha al. Son. Son bir tane daha al kenardan doğru gel öyle. Evet. Şuradan ekranı gösterebilirsin. Şurayı. Görüyor musun?
Aynen.
Şu anda şu renkler hem alan taramaya tespit yaptığımız yer, o iki oymanın olduğu yer. Bir de görüntüleri görüyorsun.
Tamam, on oldu.
Onu yaptık mı şu anda?
Evet.
Tamam, işlemi sonlandıralım. Merhaba arkadaşlar.
Ben istiyorum.
Burada bulunmuş olan iki işaretlerimiz var. İki tane oyma. Aşağıda bir kanal artı bir oymamız daha var. Hem de alan tarama, biyonik serileriyle ilgili tespit yaptığımız iki tane alanımız var. Onların görüntüleme çekimlerini ilk etabını bitirdik. Şimdi ikinci etap Marduk A Z yedi bin ile çalışma yapacağız. İlk verimizi aldık. Şimdi teyit için ikinci çekimleri yapacağız. Şu alandan şuraya gelirsek şuradan başlayalım. Hem enfatla bu alanda çekim yaptık hem de alan taramayla ilk noktamızı buraya tespit yapmıştık. Şimdi Marduk A Z modeliyle de e, yine burada ikinci kez çekimleri yaparak teyit edeceğiz. Çok yaklaşık gelme zaten. Biraz daha yaklaştıralım. Daralt. Heh, yukarı gitmene gerek yok. Bu bağlantıyı da bir kuralım. Güneş.
on vuruşu tamamlıyoruz.
Evet. Evet. Sesi duydunuz. Bağlantı kuruldu. on tane vuruş yap.
Değil mi?
Devam edelim. Düz devam et. Tam böyle karşıya değil, önüne bak. beş.
Tamam. Bu kadar gitmeye gerek yok. Dön geriye. Hemen yanından gel tekrar bir daha. Evet. Ağacın önünden devam edelim. iki, üç, dört, beş, altı. Biraz daha kısa kısa vur. Kısa kısa vur. Tamam. Tamam. Sekiz oldu, fazla oldu. Hemen şuradan gel tekrar bir daha.
Yok, orası tam on beş.
Tamam, şuradan devam edelim tekrar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son turumuzu yapalım. Tamam, oradan gel sonlandıralım. Aynen öyle devam et o sıra. Son hakkımız zaten. Evet, şuradan da bir yaklaştırabilirsin kamerayı da. Şu anda daha canlı görüntümde bir görüntü çıktı. Görebiliyor musun bak şurada? Biraz güneş algılıyor ama görebiliyorsun. Yaklaştır istersen biraz daha. Şimdi burada bir veri aldık zaten. Ee, bunu sizlerle aynı videonun içerisinde paylaşacağız. Şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Yine arkadaşlar, toprak altı görüntüleme cihazında Marduk A Z yedi bin modeli sekiz ile on iki metreye kadar toprak altındaki tünel girişlerini, boşlukları, mahzenleri ve metal içerikli yapıları kesinlikle tespit edebiliyor. Normal maduldeki cihazların fiyatları yaklaşık yetmiş seksen bin T L civarında. Son derece fiyatı da, fiyatı da uygundur. Hem canlı görüntü atabiliyorsunuz, hem manuel olarak kullanma seçeneği vardır. Aynı zamanda da yedi hafıza var. yedi frekans yakalayarak yedi bölgeyi de hafızaya kaydederek işlem yapabiliyorsunuz. Şimdi Marduk A Z'yi antenlerin montaj halini görüyorsunuz. Benim e, boynumda da bilgisayarda yazılım programı mevcut. Şu anda COM üç üzerinden bağlantıyı kurduk. Çekime başlayacağız. Evet. Bir ses gelecek. O sesi duyduğunuzda cihaz bilgisayarla bağlantıyı kurmuş demektir Bluetooth'la beraber. Şimdi işleme başlayacağız. on vuruş yapacağız ileriye doğru. Devam edelim. iki, üç, sayıyı da saysan. dört, Çok gitmene gerek yok. Çok çok gitmene gerek yok. Gel şuradan. Heh, şuradan devam edelim. Bizi yakından da takip edebilirsin biraz istersen. Direkt sabit değil de daha iyi olur. Güzel sayımı devam et. Ben sayımı görebiliyorum. Görüyorsun değil mi? Tamam. Arkadaşlar Marduk A Z'yi e, arazide test ederek size satışını yapıyoruz. Burayı az önceki çekimlerde bir başka görüntüleme sistemiyle de tespitini yaptık. Aynı zamanda alan taramamızda Bionic serileriyle iki nokta tespitler yaptık. Oraları Marduk A Z modeliyle tespit yaparak gerçek anlamda toprak altında bir veri varsa oda, mahzen, tünel ya da yapılmış olan bir mezar odası gibi içerisinde metal aksamı bir yapılar varsa onları çok net bir şekilde bulup ekranda görebileceğiz. Devam edelim. Son çekimimizi yapıyoruz. Burayı daha önce ilk çekimde geniş bir alan çekimini yapmıştık zaten. Şimdi kısa alan aldığımız verilerin e, alanı daraltarak kısa alan çekimini atıyoruz. Tamam değil mi? Şu anda tamam. Kaydettim zaten. Önce bir kaydedeyim ben.